Üstüm başım sen kokuyor. Üstelik biraz dağınık ve yorgun. Depresyonda olup olmadığımdan emin değilim. Hasta da değilim. İyi, hiç değilim. Gün içinde müzik dinleyip dans ediyor. Her şeye gülebiliyorum. Hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Özgürce hareket ediyor halimden kimseye şikayet etmiyorum. Sanırım, sanırım böyle mutluyum. Ya da, ya da mutlu olduğumu sanıyorum. Ha, biliyor musun? Seni hayal bile edemiyorum artık. Sesini, yüzünü, gülüşünü güzel unuttum. Artık eskisi gibi acımıyor canım. Seni artık rüyalarımda bile göremiyorum. Bu, bu iyi yanım. Ama artık, ama artık uyuyamıyorum da. Bu da kötü yanım. Kötü yanım.